Selam dostlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte tek bloktayız ama bu sefer seviye atladıkça yuvarlak oluyoruz. Yanımda ise Bebek Sonic var. Bebek Sonic hoş geldin.
Hoş buldum. Sen amanını okuma arkadaşlar. Bu sefer yuvarlak olacak yani.
Evet, Bebek Sonic ilk evolution'u yaptı. İki tane adamız var burada. Solda ve sağda. İlk olarak burada renkli adamımız var. Şurada benim kafam var. Çok havalı. Burada ise çimenden bir yer var. Burası neresi bilmiyorum. Bebek Sonic sen gelme. Ben şunu bir tanesini kırarsam. Ah, tutamadım. Tekrardan deniyorum. Hadi hadi Bebek Sonic doğmadan. Hadi tuttum mu? Yes, tuttum. Bebek Sonic doğabilirsin. Süper. Şimdi şunu da kır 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 kır. Şunu da kır. Hadi. Hayır be, tutamadım. Of, hadi tekrar. Ha, tuttum. Kill yaptım. Bebek Sonic kill yaptım. Ah, tamam oldu. Şu adaya doğru gidelim. İlk çimen adasına doğru Bebek Sonic. Benimle birlikte bu tarafa doğru gel.
Şimdi ben kınıyorum de. Böyle böyle oyna.
<laughs> Bilerek yaptım Bebek Sonic. Birazcık komik olsun diye. Kır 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 kırmaya devam et. Tamam. Hayır, alamadım, gitti ya. Blok nereye gitti? Aa, bir dakika, bunun taktiği vardı. Hemen bunu da göstereyim size dostlarım. Şöyle gördüğünüz gibi eğer buraların etrafını kapatırsanız blok aşağı düşmez. Yani uçmaz aşağıya. Şöyle yaparsam.
Vay.
<laughs> Sen nasıl uçtun aşağıya? Hop, burayı da kapatırsak artık blok aşağıya düşmeyecek. Artık hepsi yukarı gelecek. Ve yukarıdan alabileceğiz gördüğünüz gibi dostlar. Aldık. Şuraları şöyle alalım. Bebek Sonic gel, buradan atlarsın.
Neydi öğretmenim bakalım?
Buradan bak. Şu karşıya atlarsın bence. Ne dersin? Koş bakalım.
Aman.
Oha! Ben atlayamazsın düşünmüştüm.
Oğlum işte ben böyleyim. Burada gördüğün gibi.
Bebek Sonic bak, arkanda birisi var. O kim? Baksana. Bebek Sonic bana da yol yap. Ben de gelmek istiyorum. O kim? Kötü birisi mi?
Yok benim işim ne yapıyor? Gel gel.
Geldim. Bu kim böyle? Ana. Bu niye böyle yapıyor ya? Hey merhaba. Hey hop. Bu kim ya? Ha, bakıyor Bebek Sonic.
Hani şimdi bunu yokum kardeşim. Sen kimsin bakalım?
Merhaba, ben Muzaffer. Tut köfteler. Ben Enes. Bu da Bebek Sonic.
Evet sen kimsin ya? Senin burada ne işin var kardeşim?
Aynen, senin burada ne işin var? Ne işin buradasın? Ben burada kendime ev yapıyorum. Ben evimi kapattım ve artık burada yatmak zorundayım. Buraya kendime ev yapmalıyım. Doğru kılıyor muyum? O yanlış. Kazmayla kırılmaz, baltayla kırılıyor. Yanlış yanlış. Odun kırarsan odunla yap evini. Of Bebek Sonic bu hiçbir şey bilmiyor.
Ana bu tam kafasız ya. Bak Muzaffer gel gel Muzaffer. Ben sana bir şey göstereceğim. Gel sen böyle.
<laughs> Bebek Sonic dur yapma. Bak bu evet geldim. Ne oluyor ki? Ne yaptın tatlım? Bana niye vuruyorsun sen?
Vurmadım vurmadım. O ne bir şey denemiyor. Bak şimdi gel böyle. Bu ne gel. Dikkat et düşme tamam mı?
Tamam ben tutmam, sıkıntı yok. Bu ne yapıyorum şimdi? Abi bir dakika vurma.
Vay kendim düştüm ya.
Ya Allah seni kahretmesin Bebek Sonic. Adam dışı. Muzaffer gel gel, seninle birlikte oynayalım, ne dersin?
Tamam, nasıl birlikte oynayacağız onu da söyler misiniz bana?
Tam konuşamıyorsun ama burada neler var? Aa, hayvan şeyleri. Çok iyi. Hayvanlar aldım. Tamam, başka ne var? Oo yes. Muzaffer sen bunları niye almadın ya? Bize mi bıraktın? Sağ ol ya, ne kadar iyi bir insansın.
Ne dakika ben onu bilmiyorum.
Ha boş ver Muzaffer ya. Aman.
Ulan Muzaffer sana düşüneyim derken ben uçtum ya. Dinlesin bunu düşmüyorsun ya. Enes amca bu nasıl düşmüyor ya?
Bebek Sonic sen yapamıyorsun.
Anne doğru diyorsun ya. Muzaffer bak bak. Orada kal, ben senin için bir şey göstereceğim.
Aa, hazine düştü üstüme. Yüzüme hazine yağdı. Yuvarlak olma. Bu ne ya? Yuvarlak olma diye bir şey geldi. Bunu atıyorum bakalım ne olacak. Hazır mısınız? Attım. Oo, ne oldu? Çocuklar, Muzaffer sana ne oldu? Bebek Sonic sana bir şey olmamıştı. Bize ne oldu?
Ana ne yaptın şimdi bize, ne oldu bize böyle ya? Ne yaptın?
Bana da bir teler oldu. Böyle yuvarlak olmak ne kadar garip bir timing. Da bu oyun ne kadar...
Bebek Sonic ya.
<laughs> Bu Muzaffer çok enayi ya.
<laughs> Bebek Sonic bana toprak lazım. Şu tarafa doğru gidelim. Bana bir sürü hazine var zaten. Şunları şuraya koyacağım. Aa, hayvanlar falan da var. Bebek Sonic bana biraz toprak atar mısın?
Tabii ki. Muzaffer Muzaffer dur dur şakanın dikkat et. Bak düşersin he, tamam mı? Dikkat et aman diyeyim he.
Tamam. Oo, dur oğlum.
Tamam. Şimdi buraya suyumuzu koyalım. Buraya da lavımızı koyalım. Umarım odun yanmaz. Odun yanarsa sıkıntı olur. Oh, cobblestone oldu. Yes. Tamam. Bakalım lav yanacak mı? Şimdi şunları şöyle alalım. Şunu şöyle koy, koy, koy. Tamam. Çok güzel oldu. Oo, of yes be. Eyvallah, eyvallah. Muzaffer senden mi geldi?
Evet, ben de bir tane bir türlü vardı. Ben bunlarla oradayken dört kaldım.
<laughs> Helal olsun Muzaffer. Muzaffer dur dur, ne yapıyorsun? Oraya atma.
Oo, bunlar nereye gidiyor ki daha?
Ya hayır. Muzaffer oralara atma. Onlar tehlikeli şey. Onun içine girme, yanarsın.
Muzaffer Muzaffer onun içine gir, onun içine gir. Bana onun içinde şu var şu şu şu.
Oo, oldu bebek Sonic ya. Deli ya.
<laughs>
Ulan bebek Sonic. Yapma Muzaffer, Muzaffer. <laughs> Yanıyor buralar. Buraları odun yapmam gerek. Ama unuttum. İşte çimen. Çimen yaptım. Şimdi daha iyi. Tamam. Şimdi buralar artık yanmaz. Suyumuz da hazır. Cobblestone'umuz da hazır. Şimdi ben burayı çapayla güzel bir tane neresini yapacağım? Yorumlarda yazın bakalım dostlar. Sizce ne yapacağım şu an buraya? Tabii ki de tarım yeri ve çiftlik yapacağım. Çiftliğimizde de hayvanlar olacak. Hemen hayvanlara güzel bir yer yapıyorum şöyle. Hızlı bir şekilde şurayı şöyle kapat. Bu yuvarlak olma aslında güzelmiş ya. Ben beğendim az. Muzaffer sen beğendin mi?
Ben de çok beğendim. Çok güzel bir tane benziyor. Bebek Sonic gider de öyle.
Ana Muzaffer beni eşek ya.
<laughs> Sen o kadar milleti aşağı atarsan öyle olur. Aa, köylü var. Anam köylülerin tipe bak. <laughs> Çok komik. Dur bakayım. Oha kuşa bak.
Bu konular la bunlar bunlar mı? Bu da çok komik ya.
Öne koydum tipe bak. Öne koydum, bu ne bu? Aynen ne?
<laughs> Çok komik. Oo, koyuna bak.
Bu ne? Öyle koyuna bak lan.
Hot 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 ulan bu tavuk muydu horoz muydu nerede o ya?
Muzaffer o inek de o bir şey yapmaz.
Bayraktan çok korkalım. Beni ısırır da ya.
Sen niye ısırsın inek? İnek ısırmaz. Bakayım domuza. Domuzda bir şey yok. <laughs> Tipe bak. Bu da yamuk aslında. Tamam. Bunlar dursun. Bunları ben sonra spamlayacağım. Köyleri falan aşağıya atmayın. Şimdi ilk olarak karpuz marpuz falan bir sürü şeyimiz var. Bunlarla kendimize bir tane yer yaparsak çok iyi olur aslında. Ama su iyi, benim suyum başka var mı? Yo, burada var mı? Yo, tamam. Gelin diğer tarafa gidelim çocuklar. Orayı da merak ettim. Muzaffer dikkat et, tamam mı? Düşme. Oo, set var. Ben bu seti giyerim vallahi. Güzel bir sete benziyor. Aldım bakalım şöyle yuvarlak bir set. Vay canına. Yuvarlak adama yuvarlak set gider. Oha! Bebek Sonic bak bana ne oldu? Ne yaptım yani?
Bu ne? Kendi ne değişti sen?
Bilmiyorum. Bu ne böyle? Şifreli 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oo, tek attım ama içine hiçbir şey yok ya. Dolandırmaymış. Neyse set aldım. Setime bakın. Bakayım buna bu şey. Oo, kaskım çıkıyor. Vay canına. Oo, bıçak elim çıktı. Gel Bebek Sonic gel buraya.
Elim
Muzaffer gel buraya gel.
Ne oluyor? Bir dakika bana bu ben de bana.
<laughs> Oha, çok iyi set. Çok beğendim. Şurada yukarıda da bir tane sandık var. Onu almaya çalışalım. Hadi gel Bebek Sonic, onunla çıkalım. Onunla bakalım ne var, çok merak ettim. Buraya aslında buraya adamız yapabiliriz. Burası da ikinci adamız olsun. Şu şimdi şeyleri de öldüreyim ben. Blazer'i. Gel buraya Blaze. Ol sana. Bir tane de şöyle. Hadi hadi şuradan bir tane. Yes, helal olsun Bebek Sonic. Şuna da bir tane vuracağım. Oo, çok iyi vurdum. Vallahi ben çok proyum bu işte ya. Oo, 48 tane toprağım var. Oraya doğru çıkıyorum Bebek Sonic. Gel. Muzaffer sen de gel. Gelecek misin?
Ne oldu koluna? Ben bilmiyorum. Bu ne? Beni kapatmış.
<laughs> Ya Bebek Sonic ya.
<laughs>
<laughs> Bebek Sonic sen bu adama bak vallahi ayıp ediyorsun sen bu adama. Vallahi çok ayıp ediyorsun. Burada benim yüzüm de var. Burayı kim yaptı acaba? Dur bakayım şu sandıkta ne var, çok merak ettim. Sen gel buraya Blaze. Şöyle bir tane daha. Şöyle bir tane daha. Şöyle bir tane daha. Ölecek misin Blaze? Öl artık. Bu nasıl ölmeyen Blaze? Ölmeyen Blaze yapmışlar. Öldü. Bakalım. <gasps> Katman kayası çıktı. Yok artık.
Nasıl? Makana katman kayası.
Evet. Katman kayası çıktı. Yok artık. Bebek Sonic gel gel.
Hoppala yemek ne oğlum? Haydi oğlum.
Ya of ya, nasıl yemedim Bebek Sonic sen onu? Şöyle çık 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 yukarı doğru çıkayım. Ha, Bebek Sonic gelemedi ki. Bebek Sonic gelemez. Gelemez Bebek Sonic gelemez Bebek Sonic. <laughs> Ben bu katman kayasını tabii ki de nereye koyacağım? Bunu tabii ki de tek bloğun burasına koysam yok, bu saçma olur. Tabii ki de ya nereye koyulur ki? Bu çok özel bir şey. Özel bir yere koymalıyım bunu. O yüzden gideceğim ve onu şöyle özel bir yer yapacağım. Çok özel bir şey çünkü bu. Katman kayası imkan olmayan bir şey. Şöyle havalı bir yer yaptım ona. Of, çok havalı oldu. İşte tada. Katman kayası yer. Muzaffer ne oluyor?
Baba bu bayrakları beni hep öldürüyor. Anlamıyorum ki.
<laughs> Bir çünkü bu Muzaffer'i tanımayı çok seviyorum.
<laughs> Evet, al sana bebek sonic. <gasps> Ayva ya. Ya şeyi öldürdüm bebek sonic senin yüzünden ya. Kuşu öldürdüm. Gel kuş. Gel cik cik cik. Bakalım bu kuşu nasıl? Al sana cik cik cik. Oo, hayvanım oldu. Benim mi hayvanım oldu bu cidden? Oo, omuzuma kondu. Yaşasın, benim hayvanım oldu. Çok iyi oldu. Neyse tamam. Dostlar, bu videonun devamını istiyorsanız lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Muzaffer'le daha fazla video istiyorsanız Muzaffer yine <laughs> öldü.
<laughs> Beni kovalarken ya. Çok erkek bir adam Muzaffer ya.
<laughs> Neyse. Bu videonun devamını isterseniz lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Devamında buraya tarla yapabiliriz. Oraya güzel bir yerler yapabiliriz. Oraya çiftlik yapabiliriz. O kullanabiliriz oraları. Yorumlarda nasıl yapmamızı isterseniz lütfen yazın. Sizlerden yorum bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.